Üçüncü tema. Dinleme metni.
Bayrağımızın altında. Zafer yolunda unutamayacağım yüzlerden biri Hatice Nine'nin yüzüdür. Salihli'de nasılsa yangın harabeleri ortasında masum kalan beş on evden birindeydim. Halk bir türlü kabusun geçtiğine inanamıyor, bir türlü uyumuyordu. Boş sokaklarda kadın erkek dolaşıyor, hep çocuklar gibi koşuşuyorlardı. Ortalık ağrıyor, hala kadınlar gelip gidiyor, hala birbirimizin boynuna sarılıp koklaşıyoruz, hala geçen günleri konuşuyorduk. Ve Hatice Nine en son gelenlerdendi. Ben artık yatağıma uzanmıştım. Ev sahibesiyle çıktı, o da geldi, boynuma sarıldı ve bana geldi ki bu zafer arasında bütün Salihli'deki kadınların kimi sevgili bir vücudu, hepsi yerini yurdunu, hatta karnını doyurabilmek itminanını kaybettikleri için arada alınlarından uçan siyah endişe gölgesi Hatice Nine'de yoktu. Halbuki en fakiri, en ihtiyarı ve en halsiziydi. Yanıma gelmek için birkaç defa duvara dayanmıştı. Ama kıymetdar, esmer bir kösele gibi buruşuk yüzünde, ihtiyar, siyah gözlerinde muradına ermiş bir ruhun huzuru ve olgunluğu vardı. Nine, senin evin yandı mı? Hey oğul, ben beş defa muhacir oldum, beş defa evim yandı. Ben Üsküp'ten beri beş defa düşman bandırasından bizim bayrağa kaçtım. Bunlardan evvellisi gün ümidi kesince bir tek oğlumu aldım, size bizim bayrağa kaçtım. Bayrağımızı çok mu seversin nine? Birdenbire buruşuk yüzü üzerinden bir gözyaşı seli aktı. Kurumuş ellerini kaldırdı, avuçlarında muhayyel aziz bir şeyi öptü. Sevmek ne demek oğul? Ben elli senedir onu kovalıyorum. Dünyada oğlumdan başka dikili ağacım kalmadı. Bayrağımız nereden çıktıysa ben de oradan çıktım. Her gün buradan kaçıp size gelmek istiyordum. Her gün burada ölü verirsem, mezarım bandıra altında kalırsa diye çıldırıyordum. Ama Yunanlılar bırakmıyorlar, öteye kaçmak için bizim de ne atımız ne arabamız vardı. Nihayet baktım ben ihtiyarlıyorum, siz gecikiyorsunuz, sürüne sürüne size kaçmaya karar verdim. Yolda ölürsem oğlum sırtımda, ölümü bizim bayrağın olduğu yere götürecekti. Nihayet bizimkiler geldiler. Hep deli gibi fırladık fakat az imişler. Arkadan daha çokluk gelsin diye çıktılar. Ben de arkalarından çıktım gittim ta onların yanına. Ayaklarım şişti, dilim dışarı çıktı ama onları buldum.
Bayrağımız Salihli'ye büyük ordu ile girdi, artık çıkmaz dediler. Beni oğlum askerlerden aldığı bir eşekle buraya getirdi. Döndü ve sıkı sıkı bir daha boynuma sarıldı. Ne yangın, ne facia, ne zarar ve ne ziyan ne de işkencenin onda manası vardı. Hayatta bir tek mühim şey vardı. Öldüğü zaman cesedinin düşman bandırası altında kalmaması. Basit ve sade. Ah yavrum dedi. Allah emanetini istediği dakika alsın. Toprağın bizim bayrağın altında olacak. Halide Edip Adıvar.